Usta Öğretici kanalından hepinize selamlar. Ben Ali. Bugün sizlere harika bir ice coffee, yani buzlu kahve yapacağız. Buzlu kahvemizin yapımına başlayabiliriz. iki tatlı kaşığı filtre kahve var. Onu French press'imizin içine döktük. Üzerine sıcak su koyuyoruz. Üzerine kapağını da koyuyoruz. Ve demlenene kadar bekliyoruz. Kahvemiz hazır. İyice demlendi. Hemen bunu blenderımızın içine koyuyoruz. İçine bolca buz atıyoruz. Ve iki kaşık da granül kahve atacağım içerisine. iki tatlı kaşığı. Şimdi bunları güzelce çırpıyoruz. Şöyle yandan göstermek istiyorum. Harika bir görüntü oldu. Şöyle içini de göstermek istiyorum size. Köpük köpük. Hemen bardağımıza şöyle döküyorum. Bekledikçe kahve alta doğru çöküyor. Köpükler üzerinde kalıyor. Evet, hızlandırmış çekimde de gördüğünüz kahveler yavaş yavaş yukarı doğru çıkıyor. Ama ben köpüklü içmek istiyorum. Hemen şöyle iki parça buz atacağım içerisine. Daha da soğuk olması için. Ben kendimi sütlü yapmak istiyorum. Çok az bir şey de süt koyacağım. Şu görüntünün güzelliğine bakar mısınız? Bol köpüklü, bol kahveli. Hemen tadına bakıyorum.
Harika bir lezzet olmuş. Ben kahveyi şekersiz seviyorum. Siz isterseniz balla da tatlandırabilirsiniz. Şeker de kullanabilirsiniz. Yani karıştırırken şeker dökebilirsiniz. Nasıl istiyorsanız öyle yapabilirsiniz. Harika bir kahve olmuş. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. İnanılmaz güzel bir serinlik. Beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.